Çocuğu bedeninin ve yaşının küçüklüğüyle değil, ruhunun büyüklüğüyle değerlendiriniz. İlgilendiğiniz çocuk yarının öğretmeni, yöneticisi, akademisyeni, belki de devlet başkanı olacak. Ona iyi davranınız ve onun iyi yetişmesi için fedakarlıktan kaçınmayınız. Oyun çağındaki bir çocuktan 50 yaşındaki bir insan davranışı ve olgunluğu beklemeyiniz. Unutmayalım ki çocuğa dinini sevdirmek, sure ezberletmekten daha önemlidir. Ama asıl başarı hem sevdirmek hem de öğretmektir. Çocuk size sevgiyle yaklaşmalıdır. Çünkü siz onun gözünde İslam'ı temsil ediyorsunuz. O sizi severse İslam'ı da sever, Allah'ı da sever, Peygamberi de sever. Bunu sağlayacak olan Kur'an muallimleri yani sizlersiniz. Teşkilatımızın güzide mensupları, size güveniyorum ve yaz kurslarımızın Yüce Rabbimizin rızasını hedef alan bir ortamda huzurlu, verimli, bereketli ve başarılı geçmesini niyaz ediyorum. Yaz Kur'an kurslarında büyük bir özveri ile görev yapacak olan sizleri ve bütün görevlilerimizi fedakar, vefakar ailelerini tebrik ediyor. Sağlık, huzur ve afiyetler diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Rabbim rızasından ayırmasın.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey gönülleri gören, rızıkları veren, dereceleri yükseltip bereketleri indiren, ızdırapları dindirip sıkıntıları gideren, bizleri İslam nimeti ile nimetlendirip şereflendiren, insanı ahseni takvim olarak yaratan, Rab ismi şerifiyle terbiye eden, kalemle ve kelamla insanlığa seslenen Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Üsve-i hasene, yani en güzel örnek ve en büyük eğitimci olarak gönderdiği Kur'an'ı yaşanan bir hayata döndüren Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kendisini okuyanlara kıyamette şefaatçi olarak gelecektir diye buyuran kelamın efendisine, kelamın kemali olan efendisine, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar onun yolunda yürüyenlere salatu selam olsun. Kelamla insanlığa hizmete vakıf olarak edinen ve bu güzel hizmete gönül ve topluma da can suyu veren kıymetli meslektaşlarımı, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. 2013 eğitim ve öğretim yılımızın yaz Kur'an kursları seminerimizin hayırlara, güzelliklere ve bereketlere vesile olmasını da Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Böyle eğitim faaliyetlerin arada bir de olsa yapılmasında faydalı görmekteyiz. Cenab-ı Allah bundan sonra yapacağımız bütün samimi çalışmalarımızı rızasına uygun bir şekilde yapmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Değerli hocalarım, Nasrettin Hoca bir gün saz çalıyormuş. Tabi biliyorsunuz saz çalarken sağ el ne yapar? Sazın tellerine, sol elde o notaları bulmak için bir ileri bir ileri geri gider. Fakat Nasrettin Hoca'nın o sol eli sabit kalmış. Bu arada hocanın hanımı da hayrette bakıyor. En sona dayanamıyor. Hoca diyor, ya ben sağda solda her yerde saz çalan gördüm ama senin gibisini görmedim. Neden diyor? Ya senin sol elin devamlı sabit diyor. Hoca cevap veriyor. Hanım diyor, Benim o sol elin sabit tuttuğum noktayı yıllarca insanlar arayıp da bulamadığı nokta. Ben o noktayı buldum ve sabit tuttum, bir daha da bırakmam diyor. Şimdi buradan yola çıkarak seminere başlamadan değerli hocalarım, hepiniz Nasrettin Hoca'nın o sabit noktayı bulmuş, bu alanda hizmet yapan ve bu alanda bir hayli tecrübeli olan hocalarımızsınız. Bizim buraya sizlere bir şeyler öğretmek için gelmedik. Biz buraya bir bilgi alışverişi, bilgileri tazeleme ve o bilgiler dahilinde sizlerin engin tecrübeleriyle, bilgisiyle birlikte bu hizmette daha verimli, daha tesirli, o evlatlarımıza ne verebiliriz? O bilginin alışverişini yapmaya geldim. Yani bir müzakere toplantısı olarak görmenizi istiyorum. Değerli hocalarım, bu arada da şunu da ifade etmek istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu hizmet alanında bize göre çok çeşitli hizmet alanları var ama bu alanlar içerisinde bize göre en önemli alan, hizmet alanı bu eğitime alınan alanlardır. Yani çocuklara, gençlere, yetişkinlere yapılan hizmet alanlarıdır. Bunun için bizim gayemiz, buradaki tek bir gayemiz bu gelecek olan nesle, yavrularımıza nasıl faydalı olabiliriz? Onun endişesini duymamız gerekiyor. Şimdi bir adam, hızlı hızlı geçeceğim çünkü. Bir hatip sahneye çıkmış, eline bir tane 100 dolar banknot almış. 100 dolar.